Olabilir eksik. Tamam doğru, yakalayamıyorum zaten.
Bugün yine
Ya bu chatte bir tanesi demiş ki ya aç şunu dedi demiş. Onu da ekse bir bulup banlarsan çok sevinirim. Çok güzel olmuşsun. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Hoş geldin.
biliyorsunuz ki.
Ya dedik ki Bilal'i nasıl kışkırtabiliriz? Trabzonspor maçları bitti. İzlerken kışkırtalım desek onu yapamayız çünkü aramızdan birinin ölmesini istemediğimiz için aklımıza Fatih ile birlikte şöyle bir şey geldi. Senin güldüğün aşka.
Oğlum Bilal'in klipten iyi olacak bu ya. Abi yapalım yapalım.
Ayıp olmaz, ayıp olmaz.
Arkadaşlar şimdi Bilal biliyorsunuz ki çok güzel bir şarkı çıkartıyor. Daha önce de Atakan bir denemişti, şarkıyı güzel söylemişti.
Evet, hayatlarımızı değiştirdik videosunda söyle.
Biz de dedik ki kanka
Sevdanın böylesini.
böylesini
Bebeğim sevdanın böylesini.
Bırak dağınık kalsın.
Bilal'in yayınladığı gün aynı tarihte biz de aynı şarkıyı yayınlarız dedik.
Kızması biraz saçma çünkü biz kafalarız. Bilal şarkıyı söyleyip yükleyebiliyorsa biz de aynı şarkıyı söyleyip hak olarak şarkıyı biz de söyleyip kendi kanalımıza atabiliriz yani sonuç olarak diye düşündük.
O yüzden Özkan meydana geldik şimdi. Özkan'a söyleyeceğiz, durumu anlatacağız. Ondan sonra kaydımızı alacağız, gideceğiz, klibimizi çekeceğiz. Klibi çektikten sonra çat diye aynı gün, aynı tarihte yayınlayacağız.
Bilal'in lütfen bizim şarkının like'larına abanın. Bilal'in üstüne geçelim.
Hadi.
Özkan!
Şimdi arkadaşlar
Abi ama bu cidden çok ayıp bir şey yaptıkları ya.
bu yaklaşık bir 4
Bugün bile instasında bayağı sinirli ama çok çok şey yani. Gerçekten ayıp.
aylık bir süreç. Belki de bir senelik.
Bir senedir falan uğraşıyor.
Bir senedir uğraşıyor.
Bizim de hoşumuza gitti dedik, biz niye söylemeyelim?
Bizim de hoşumuza gitti. Biz niye yapmayalım canım ya? Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Özkan Bey.
Selam.
Özkan burada yalandan telefonla konuşaraktan şarkıyı bize yaptırtmamaya çalışıyor ama biz Özkan'ı ikna ettik. Sonuçta o da işini yapıyor.
Bu arada kendisi Best Prodüksiyon Ajans, Ajaktör, Aranje dahil olmak istiyor.
Hepsi.
Abi biz Bilal'in şarkısını Atakan'la yapmaya karar verdik.
Aynen Bilal'in şarkısını yapacağız ve aynı günde yayınlayacağız.
Kanka bunlar okuyamaz bence.
Ya okuyamaz değil ya, alakası var.
Bir de Bilal ayıp olur.
Abi adam aranjör değil mi? 2 dakikada yapar ya.
Olmaz abi.
Bilal'e ayıp mı olur?
Bilal ayıp olur.
O zaman bu video güzel olur. Çok büyük. <laughs>
Abi yapalım yapalım.
Ayıp olmaz, ayıp olmaz.
Abi söyleyeceğiz.
Bence inanılmaz
Aranjörümüz burada.
Sonra ne yapacağız?
ayıp bu arada da.
Klip çekeceğiz. Olur kanka, niye olmasın?
Ben olsam kafayı yerdim.
Ya oğlum başın kimin ya?
Kankacığım bundan daha büyük reklam mı var ya? Allah aşkına şarkısı 100 milyon olacak.
Adam profesyonel bir iş yapmış, kalkıp yayınlayacak. Bütün 2 ay boyunca onu hazırlamış kalkıp.
E bizim de profesyonel kanka. Tamamen şaka kanka. Onunla alakası yok.
Bizim de profesyonel
Biz zaten
Ya ona herhangi bir zarar olacak mı
kanka.
ben sanmıyorum.
Tabii ki de olacak. Bilal ağlayacak, sinirlenecek.
Olur diye düşünüyorum.
Bunlar bir şey var ya, ben yumruk manyağı ederim ha. Ne konuşmuyorum ben, sus.
İzliyorsun sonra.
Bence dümen yapıyorlar.
Onun iyiliği için gerçekten. Biz kafalar kanalıyız kanka.
Tamam, sorumluluk tamamen bizde.
Çüş.
Var.
Tamam çek kanka. Kanal sana bütün sorumluluk.
<laughs> Yok abi ben Bilal'le uğraşamam.
Bütün sorumluluk var. Yok yok.
Adam Trabzonspor yenildiğinde adam neredeyse dövdü beni şeyde ya.
Yok yok.
Sorumluluğu üzerimize aldık. Çok güzel klip çekeceğiz bu arada şarkıya.
Bir şey diyeceğim.
Tamam. Beatimiz.
Ay felaket.
Bu arada telif atarsa nereden atacak? Atamaz.
Bugün RP formundasın.
Bizim hepimiz hakları, bizim Haber olduğu için telif atamaz.
İhtar atmış olur. Atamaz. Atmaması lazım. Emek vererek yapıyoruz. Siz de emek veriyormuşuz gibi likelayın.
Bilal'den daha iyisini yapacağız. İnanmıyorsun.
En güzeli.
Tamam.
İyi, ben giriyorum kayda.
Haydi.
Bizim şarkı daha iyi olacak. Arkadaşlar şimdi bu videoyu izledikten sonra siz eminim şey diyeceksiniz. Emek hırsızlığı
Ben de dün mü bugün mü ne bir video gördüm zaten Kafaların kanalında. Tam onu işte dinleyecekken falan baktım video kaldırılmış. Kendimi aşağı mı alayım? Okey. Baktım video kaldırılmış. Demek ki buymuş. Şu an anladım.
Yapıyorsunuz. Adamın belki 2-3 ay, belki 1 sene boyunca uğraştığı şarkının çe sayaraktan kendiniz şey yapıyorsunuz diyorsunuz. Evet, öyle yapıyoruz. Bütün şerefsizlikler bizde. İzlenmesini düşürmeye çalışmıyoruz. Bizimkini daha çok izlenmesini şey yapıyoruz. Tabii şimdi doğruya doğru şöyle bir gerçek var.
Ya.
Bilal Hancı'nınki kadar
Bilal nasıl telif atsın ki kendi kanalına? Atabiliyor mu?
güzel olmayacak.
Sillesini yaşayıp
Hissederek oku, hissederek. Sevmesen bile beni yüreğim.
yüreğimden atamam.
Buna efsane bir klip
Ya yazık ya. Ben böyle şeylere
Çok
düşünmüşüz.
çok üzülüyorum ya.
mükemmel bir klip.
Özkan, ototunu basalım kanka.
İçeri al.
Evet abi, ışıklardan birini içeri alalım. Hadi, organizasyon nerede?
İki kıtayı komple okuyorsun, nakaratı da okuyorsun.
Hı-hı.
Hangisinden temizse onu kullanacağız, tamam mı?
Tamam, nefesim yetmezse duracağım.
İhtar okey.
Duracağım.
Tamam.
Sıkıntı yok. Gel.
İyi hadi. Ya senden başkasının gözlerine bakamam.
Uykucu Kestane, teşekkür ederim.
Sevmesen bile beni yüreğimden atamam.
Bir dakika, bir dakika.
Ya senden başkasının.
Aynen. C'lerde uzatıyorsun, nunu sona koyuyorsun.
Si. Ya senden başkasının gözlerine bakamam.
Evet. Ritimde güzelsin. Seste kayıyorsun bak. Bir bak bir
Yar senden başka senin.
sesini duy, öyle bir oku bak.
Ya senden başkasının gözlerine bakamam.
Adam YouTuber.
Evet.
Sen ne bekliyorsun ki?
Lerine bak. Tamam moruk, bunu böyle alacağız.
Abi olduğu kadar ya.
Abi.
Ben hem oyuncuyum hem şarkıcıyım hem YouTuber'ım ama bu sadece YouTuber.
Gözlerine bakamam. Nedir bu ya? Kendimizi sanatçı zannediyoruz burada.
Ben hemen oyuncu hem şarkıcı hem YouTuber'ım.
İnsanı iyice sıçtırıyoruz içine ya. Hayır çıkamayacağım burada. Vallahi billahi Rize'den de sıkıldım, Trabzon'dan da sıkıldım ya. Do, re, mi, fa, sol, la.
Sol, la, le, lo, si, do.
<laughs> La do ley ley.
Yüreğimden atamam.
Fatih'in kaydı yarım saat sürdü. Ben bir iki dakika kaydı alıp çıkacağım. Ben hazırım. Bu mikrofon okey mi? Gözlerine bakamam.
Yine aynı pozisyon ama.
Sevmesem bile beni yüreğimden atamam. Tek atmışım da onu söylüyorlar. Öyle izlersin beni.
Yüreklerin hepsi boşaymış.
Sevdanın böylesini.
Evet, bravo be, bravo.
İnanamıyorum. Beğendin mi şarkıyı?
Fatih
Normalde ben Karadeniz ağzı mı deniyordu ya? Geçenlerde biri düzeltmişti. Karadeniz ağzı deniyor galiba, değil mi? Şive denmiyor. Normalde onu pek beğenmiyorum ama böyle mesela şarkı hızlı olduğu zaman gene bana tatlı geliyor. Ağız değil mi?
O zaman hani daha tatlı geliyor ama işte hani şeyse dediğim gibi hani hızlı şarkıysa mesela çok yavaş şarkılarda pek beğenemiyorum. Mesela Aleni Aleni falan mükemmeldi ya. Mükemmeldi ya.
Fatih'ten daha iyi okudum. Nerede o?
Bir şey diyeceğim.
Atakan Özüt, oyuncu, artist, altın kelebek sahibi, şarkıcı.
Ne oldu? İstedi mi?
Sen kadar olmasa da okudu.
Kanka senden çok iyiyim.
Benden kötü mü? Benden kötü mü değil mi?
Odaya girdiğimde neyim biliyor musun? O şarkının sözleri ne anlama geliyorsa onu yaşıyorum. Ya senden başkası.
Ya dur dur daha devam et. Bu mu benden daha iyi? Tüh senin ben sanatçılığına.
Lan lan.
Abi ototun basma bana, temiz ver benim Hicaz.
Yok artık Fatih, bunda da şey yap.
Her şeyim, kulak var, zeka
İşte mesela o çok hani aynı ton ya böyle. Ya evet eğlenceli falan böyle insana hoptis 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 oluyorsun da hep böyle mi kalacaksın yani hoptis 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 bu dansın bir giriş gelişme sonucu yok mu gibi hissediyorum. Aynen horon biliyorum.
var. Bundan var. Bir halk oyunları oynasın. Abi adam çifte telli oynuyor. Bir şey yapmamıza gerek var mı daha bizim?
Yok yok.
Yok ama değil mi?
Bilal'den daha iyi olacak.
Lokomotif üstüne bir time out atalım.
Aa, ciddi misin?
Horon tepeceksin zaten.
Özkan'a niye soruyoruz biliyor musunuz?
Evet işte.
Bilal'den daha mı iyi olacak diye. Çünkü adam yapar. Anladın mı?
Evet.
İstese yapar.
Özkan bu konuda çok yetenekli.
Adam kediye şarkı okutur abi. <laughs> Bak kediyi koy stüdyoya. Adam şarkı yapar ona.
Ya çok iyi. Özkan biz gidiyoruz o zaman işimiz bittiyse.
Kötü. Tamam kanka şu an sıkıntı yok.
Kanka ellerine sağlık.
Sen ciddi misin kanka? Bir bok yapmadık biz.
Kitabın üstüne yemin et Bilal'e söylemeyeceksin. Aramızda bütün yükümlülük bize ait.
Sorumluluk bana ait değil ama.
Tamam ama söylemiyoruz.
Tamam bize ait.
Volkan abi sana ait.
Volkan Aslan'a ait. İyi biz gidiyoruz.
Zaman gidelim.
Özkan gerçekten bir sıkıntı yok değil mi?
Kanka ellerine sağlık.
Bir kere daha okuyabilirim ben.
Yok sıkıntı yok. Yok sıkıntı
Daha klip çekeceğiz. Şimdi klip çekimine geçiyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Kanka görüşürüz. Eline sağlık.
Bundan sonra Bilal'in klibini izleyeceğim. Aa, klip izleyebiliyor muyum?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki şimdi bizim asıl olayımız şu. Şimdi söyleyeyim bak adam Karadeniz kostümünü giydi geldi.
Bu arada Bilal dün klibi çekti. Dedi ki hemen çekelim.
Bilal'in klibinden 5 kat daha güzel olacak ve bizim söylediğimiz kısım Bilal'den çok daha iyi olacak.
Bir saatte 5 milyon. Bilal'in izlenmesinin üstüne çıkmamız lazım. O yüzden
Bütün derdimiz bu.
Abi bu nasıl bir ayıptır ya?
cabalayın.
Bu nasıl bir ayıptır ya?
Şimdi arkadaşlar bir klip için yeterli seviyede bir aracımız var, bir motorumuz var, Atakan Özyurt'umuz var, Sabri Muran'ımız var.
Şimdi Fatih ile biz klibe dedik ki
Çağla bizim düette bir kısmı Atakan bir kısmı ben söylediğim için Atakan'la ben ayrı ayrı yerler çekeceğiz. Ben kendi kısmımı çekiyorum, tamam mı? Sanem benle oynuyor.
ikimiz bir klipte olmayacağız. Tam
Ama ayrı ayrı çekeceğiz. Yo sen dedin ki ben bir dakikalık 5 saniyelik kısmı kendim yapmak istiyorum dedim. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz senkron alalım abi.
2 dakika 20 saniye.
Hı hı.
Şarkının 1 dakika 10 saniyelik kısmını ben çekeceğim.
Farklı
Utanç kanseri olacak büyük
Klipte
düşüncelere sahibiz.
ihtimalle ben de.
odaklanamadık.
Bilal'in şarkısıyla aynı dakika mı yayınlanacak yoksa Bilal'den bir saat sonra mı?
Ya bak şöyle. Evet.
Az önce dedik ki bir saat sonra.
Bir saat sonra mı?
Hı.
Tamam. İyi hadi başla.
Bak ayıp kısmı okey, tamam mı? Yani şakalaşmak da okey ama ya bu biraz fazla ağır bence. Hani çünkü çok geri dönülemez bir şey ya. Ne bileyim işte kaşını boyarsın geri döner. Ama şimdi izlenme kapmak gerçi hype yaratabilir ya bu videodan sonra. Gerçi aynen hype olur ya. Mantıken düşününce aslında.
Belki. İzlenme kapmıyorlar ki bunu izleyen izlemiyor.
Dünyanın hilesini, kaderin sillesini, yaşayıp ne edeyim sevdanın böylesini.
Ya bu şarkı ne kadar güzel bir şarkı ya. Keşke ben çıkarsaydım.
Ya senden başkasının gözlerine bakamam.
Bu arada partnerim Çağla. Yani Çağla'ya aşık klipte.
Hazır mıyız? Sürekli kameraya bakma, ara ara bakarsın.
Ya senden başkasının
Abi.
Bile beni yüreğimden atamam. Oğlum Bilal'in klipten iyi olacak bu ya. Ya asıl amaç şu, biz Bilal'e diyoruz ki kardeşim şarkı çıkarma. Ben Atakan, Bilal üçümüz düet yapalım bir tane. Yakında öyle bir şarkı çıkaracağız zaten.
Bu arada kıyafeti alırken ayakkabıyı almayı unutmuşlar. Terlikle oynayacağım. Mecbur terlikle oynayacağım. Ne yapacağım?
Yar senden başkasının
gözlerine bakamam. Sevmesem bile beni yüreğimden atamam. Yar senden başka
edeyim sevdanın böyle. Bilal o şarkıyı kaldır.
Beğendiniz mi bu arada şarkıyı?
Merhabalar Sanem Hanım.
Memnun oldum.
Nasılsınız? Setiniz geldi. Bu arada Bilal'in klipte kullandığı kızdan güzel. Vallahi kız seni engeller her yerden ben. Hatta linç ettirir seni sosyal medyada.
Ya sana diyorum, kime diyorum, Allah Allah. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Oyuncu yalnız. Oyuncu tebrik ederim.
Böyle ufak ufak skeç tarzı şeyler alalım, onları koyalım.
Aynen onları verelim.
Oba!
Yaşayıp ne edeyim sevdanın böylesini.
Nereden geldiyse artık aklınıza. Bence arkadaşınıza gerçekten çok ayıp ediyorsunuz. Ben olsam hayatta böyle bir şey yapmaz.
Gel Sabri.
Acaba o zaman neler yapacak? Yeter ya, yeter yeter.
Tamam, sağ sola bak. Sabri'yi gördün. Kestik, tamam.
Çok iyi klip çekiyoruz oğlum. Bir saat
Ay aklıma oyunculuk zamanlarım geldi. Allah kahretmesin ya. Ya oyunculuk zamanlarım derken bir dizide. Ay ben cringe duruyordum yani. Bayağı kızın yerine kendimi koydum ya ben çok cringe duruyordum.
yapıyoruz lan biz bu işi.
Öyle ya. Bıktım artık gerçekten. Anlıyor musun söylediklerimi? Boşuna konuşuyorum ben ya.
Aa, aklıma kendim geldim ya.
Kestik.
Çok kötüydü ya.
Bir de seni ya ikinizi de olur ya da tekli olur.
Iy. Abi geçmişimi unutamıyorum.
Komple şarkı açarken senkron yok ama atıyorum eşlik edeceksin şarkıya. Şey hareketlerinle, jest mimiklerinle.
Atakan'ın motorunu kullanalım mı?
Sen eşek, o motor muhabbeti falan yapalım demiş.
Ha, o zaman ona göre eşeği getirttireceğim ben.
He.
Araya giriyor ya şarkı.
Tamam.
Şarkı araya girdiğinde Sanem tekrar beni alıp götürmesi lazım o zaman.
Twitch'te oyunculuk aynı.
Vallahi çalıştırıyorlar beni ya.
Heh.
Sen oradan çıkacaksın, oradan çıkacaksın.
Kız TikTokçu mu?
Tamam.
Ha, tamam.
Sen buradan çık.
Bilmiyorum ben
<laughs>
Aynen.
TikTokçuları.
Gel, gel arkama sen.
Senin güldüğün aşka
Dans ediyorsunuz, tak duruyorsunuz. Ben etrafınızda dönüyorum.
Oy çok iyi.
Siz sabit duracaksınız. Ben yanınıza geldiğim zaman tek dans tekrar devam
Sen
Hangi dizi?
edecek.
bize vereceksin Duru değil mi?
Aynen.
Twitch, o ses Twitch.
Tamam. Kıskandı abisini abi ben de gireyim diyor da.
İyi oyunculuktu.
Arkadan geçseydim ben.
Şaka şaka.
Ama daha iyi olabilir.
Dansa başla, dansa başla, dansa başla.
Dansa başlıyoruz.
Dur.
Güzel, mantıklı.
Güzel bence.
Güzel
Tamam, ben şimdi Sanem'in fotoğraflarını çekiyorum.
Güzel güzel. Ama hiçbir zaman memnun olmadım. Beğenmedim.
Aynen, sen hiçbirini beğenmiyorsun. Atakan 1 dakika 5 saniyelik kısmı kendisi çekmek istedi. Dedi ki kanka ben kendi klibimi çekeceğim dedi. Ben de kendi kısmımı çekiyorum. 2 dakikalık bir şey çekiyoruz ve ikisini birleştirecek Tankut.
Hayır.
Sen çekebilirsin.
Sevdanın böylesini, dünyanın hilesini, kaderin
Ama size bir şey diyeyim mi?
Sen göster onu.
Gerçekten başarılı olmuş.
Sıra Fatih'in kısmı bittiğine göre sıra benim kısımda. Ben şurada oturayım. Hadi söylüyorum.
Sis vardı biraz.
Ya senden başka çeksin oğlum hadi. Oğlum biz böyle çeksek bile çok izletiriz Bilal'den zaten.
Böyle mi çekeceksin sen klibi? Biz zaten çok izleteceğiz ki.
Zaten.
Sen çek ya, çek.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Yap kanka, benim kısmı görsen dersin ki kanka güzel olmuş dersin.
Harbi mi? Ne yaptın?
Bak.
Dram. Kahrolmuşum. Yar senden başkasının gözlerine bakamam.
Horon çekerek giriyorsun.
Evet, horon var.
Çağla da şurada oturuyor, tamam mı? Sen Çağla ile göz göze geliyorsun.
Çağla oturuyor. Ben horon tepiyorum.
Kız çok güzel değil mi bence de?
Çağla'nın makyajı yapılıyor.
Doğaçlama. Doğaçlama abi hadi.
Hadi.
Gerizekalı.
Doğaçlama yok mu? Şeyi bağlamamız lazım peştemali.
Kabalak nerede o? Oğlum TRT sanatçısı nerede, tulumcu? Ya bunu Çağla'ya mı bağlasak acaba ya?
Yani iki kız da çok güzel bence.
Az güldürme ya. <laughs> Güldürme oğlum. Saçma değil ya. Bilal'in önüne geçmemiz lazım.
Beni yüreğimden atamam. Yar senden başkasının gözlerine bakamam.
Bak bu kız da çok güzel. Abla sen bu kızdan güzelsin.
Güzel güzel. <laughs> Çok sinirli.
Ben birine güzel deyince niye kıskandı oluyorum?
Evet işte, anladın mı? Kim söyleyeyim?
Arada kamera bak, şu an ben çok güzeldim ama. Yok.
Hiç mimik kullanmayacağım Tankut. Bak bunu ilk defa görüyorsun.
Evet.
Şanslısın, tamam mı?
<laughs>
Sakin ol. Elin titremesin. Hadi bakayım.
Tamam hocam.
Bak sonuna kadar hiç mimik kullanmayacağım.
Tamam hocam.
Hazır mısın?
Hazırım. Kayıt.
İşte kameraya öyle bakacağım, böyle bakacağım.
Atakan ya.
Kaderin sille.
Bilal'in üstüne çıkmamız lazım. Diyorum ki Bilal'e arayıp sen bu klibi nasıl çektin diyeyim. Sessiz ol la. Şş, kapat kapat kapat, müziği kapat.
Efendim?
Reis ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım, spordayım.
Şey diyeceğim, atmışsın teaser'ı.
Hı hı.
Şarkısı nasıl? Güzel oldu mu çekimler falan? Dün bitirdin değil mi çekimi? Benim de burada bir şey var. Yönetmen arkadaşım var. Fatih Yılmaz soy ismi.
Hı.
Sen ne yaptın klipte?
Klipte şey işte ben normal yürüyorum ormanda, koşu yapan birini görüyorum. Ertesi gün aynı saatte orada oluyorum. Oradan geçer. Ben de onunla koşmaya başlıyorum.
Sen orman... Şu an Fatih hocamız dinliyor. Fatih Yılmaz hocamız, bir saniye. Sesi şey yapmıyor. Ormanda yürüyorsun. Kızla birlikte spor yapıyorsun. Sonra peşine mi takılıyorsun? Tamam, kızdan etkileniyorsun.
Koşuya düşüyor elbette.
Kız koşu mu yapıyor?
Çektik ama sonra kimse
Çalışabilirsiniz ama dedim hani bunun gibisinin olmadığı kendi...
<laughs> Eşek
Bilal ne çekmiş biliyor
Ne?
geliyor eşek.
musun? Kız koşu yarışı yapıyormuş.
Heh.
Koşuyormuş. Bilal öyle anlatmadı mı?
<laughs> Evet öyle anladım.
Çağla, ben burada horon tepiyorum. Horon teperken sen de arkamdan koşarak geçiyorsun.
Tamam Fatih orada.
Gözüken nokta gibi kal ama tamam.
Klip de çok ironik.
Evet.
Aa, orada da farklı bir hikaye dönüyor.
Aynen.
Evet lan.
Gördün Çağla'yı. Gördün Çağla'yı. Lan gör Çağla'yı.
O benden hoşlanıyor ama gülüyor.
Ben sana gör dediğim an sen ne yapıyorsun bu aptal?
<laughs> Çağla.
Bak dediğimde bakman lazım. Fokus atacağım tamam mı araya?
Senin güldüğün aşka ben emek verdim, emek verdim.
Arkadaşlar ezan okunuyor, biraz sesini kısıyorum.
Hepsi boşaymış demek. Çağla solunda gelsin, sen sağında gel kanka, öyle yürü.
Abla burnun kilo almış.
Bu en sonki sahneniz.
Tamam.
Mutlu ayrıldınız.
Gel.
Bak anlattım sana hikayeyi. Tam öyle iyi.
Tamam o zaman nasıl bitiyor hikaye?
Kurdu ama şu an etkilemeye çalışıyor.
Ha şimdi etki ben hani koşuyorum.
Ses geliyor mu size?
Tankut beni dinliyor musun? Sen hala kimle klip çektiğinin farkında değilsin. Burak Güngör'ün videosunu çekmiyorsun. Gayet güzel yani değil mi?
Tamam. Tamam bir
Yine beraber çalışıyoruz.
Bizden ayrılan başka bir yere yerleşmiyor.
dakika bekleyin.
Kendi işini kuruyor, görüyor musun?
Drama bağlıyorsun.
Ha, dram.
Kaderin cilvesi falan.
Ağlıyorum falan.
İsmail
Zaten aynı ritim çalıp duruyor yani, kaçırmıyorsunuz bir şey, merak etmeyin.
Çok iyi.
Tamam birazdan açacağım.
Bu kanalda bir tane bile videom olmadığı için bu videoda hep ben olmak istiyorum.
Bittin helal olsun.
Özür diliyorum. Beni unfollowlama lütfen, hayatından çıkartma.
Çok sorun oluyor. Bilal abi niye böyle bir şey yaptınız diye. <laughs> Çağla'nın şu anda 53 bin takipçisi varmış Instagram'da.
Buradan bir şey sormayacak.
100 bin olursa bizi satacak.
Çağla'yı 100 bin yapalım.
Hep çıkıyor.
Çağla bozdu.
Çağla normalde neci?
Sanem Çağlayan.
Yani ne yapıyor? Sosyal medyada bir şey yapıyor mu?
Sanem Çağla.
Sanem Çağla. Bu arada beni de takip edin.
Sanem TikToker galiba değil mi?
Beni biliyorsunuz zaten, hesabımı yazmama gerek yok. Aşağıda var yine de.
Motorla giderken ben Çağla'yı ezdim. Tankut kanka ben çok sinirliydim ya. Karşıdan karşıya geçerken tesadüfe bak ki ben motorla Çağla'yı eziyorum.
Neci derken? Manken miymiş? <laughs> Niye neci demenin nesi garip ya, ben anlamadım. <laughs> Niye neci demek ayıp mı ya?
Çağla saçını
Torbacı mı? Torbacı. Ses kısık arkadaşlar, açacağım birazdan ya lütfen.
Arkadaşlar bu arada çiçekçiler Besire Piknik Alanı şu anda hizmetinizde. Onlar bize bu ormanı açtılar. Biz de onlara kalbimizi açıyoruz. Like'layın. Şimdi klibin sonuna
Arkadaşlar sonunda
Ormana da sponsor olmazsın bu arada da neyse yani. Orman sponsorluğu nedir ya?
geldik.
yani çok uğraştık gerçekten, bazen ağladık.
Sabah 8'de geldik şuraya. 6-7 saattir şuradayız.
Peki niye? Bilal'in şarkısının ve klibinin üzerine geçme çıkabilmek için ve bence biz bunu başardık.
Evet, kesinlikle. Şarkıyı kesinlikle geçmemiz lazım. Şarkının altında kalmamamız lazım.
Siz istiyordunuz kışkırtma kışkırtma kışkırtma. Biz şimdi zarar fiziksel olarak artık birbirimize onu yapamıyoruz. Zaten Bilal evine almıyor.
Yapmıyoruz.
Kapıyı
Bir de evleri değiştirdik. Mecbur artık kariyer kışkırtmaları.
yapılabilecek en iyi kışkırtmayı yaptık bence.
En iyi kışkırtma bu bence.
Kariyeriyle oynadık.
Eve gidiyoruz arkadaşlar. Bu kısmını bitirdik, yani klip kısmını bitirdik. Sonra Bilal'i falan arayıp tepkilerini de alacağız ama ilk onun yayınlaması lazım. Bir de bu arada biz story falan da atmıyoruz Bilal'in şarkısıyla ilgili.
Şimdi aynen atlıyoruz.
Hiçbir şekilde destek vermediğimizi gösteriyoruz.
Bu videodan önce atılacak zaten o klip.
Baksana ama video boyunca arkadan Hep şarkı çalıyor. Aslında bir noktada şarkının güzel, çok güzel bir şekilde bence. Hani aşinalığını arttırmışlar. Ve hoş olmuş bence. Çok stratejik ve mantıklı yani. Ha, ben şarkıyı biliyorum bile artık yani. Abla bu videodan sonra Fatihlerin klibi. O hala duruyor mu Fatihlerin klibi? Gülerek nefes alıyorsun abla. O kadar gülüyorsun ki. <laughs> Evet ha o zaman süper tamam. Silin ha no durmuyor değil mi?
Kliple
O zaman yapacak bir şey yok.
videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kışkırtma emek hırsızlığı bölümümüzün sonlara yaklaşıyoruz.
Bir de şey ne diyorsunuz? Şu anda şifreyi değiştirdim. Kanala video yükleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar videoyu evet sen anlat.
Dün bu arada çektiğimiz video geldi. Bizim klip bu. Kafalar kanalına yükleyeceğiz. Öylesi böylesi işte yaz bir şeyler.
Ay.
Ama Bilal yükledikten bir saat sonra yükleyeceğiz. Kanala video atmayacağımızı biliyor, düşünüyor. Saat 18'de değil 19'da atacağız. Kanalın şifresini mi değiştirdin sen?
Kanalın şu videoyu kanala yükledikten sonra Bilal çünkü kanalı tak diye girip silebilir.
Şu an video yükleniyor.
Ay.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Şarkı yüklendikten sonra böyle yaklaşık bir iki saat içinde Bilal bize zaten şeyi de atacak. Kendi storiesini de atacak paylaşalım diye.
Aynen.
Şimdi akşam 8'de yayınladığımızda storylerden bizim yukarı kaydırımızı paylaşacağız. Bilal bizi aradığında bir iki kere açmayalım. Zaten spor yapmaya Shredded'lara gelecek.
Zeka sıçıyor ya. Bu adam like atmayı unutmayalım.
Unutmayın arkadaşlar.
Bu video çünkü bu yayınlandıktan bir gün sonra yayınlanacak. Bu videodan geri dönün, bizim klibe like atın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Sıkıyor ya, azıcık ileri aldım ya.
Bilal'in şarkısı şu an yayınlandı da.
Şarkı sıktı, biraz ileri aldım.
Şarkı biraz sıkıyor, ileri sara sara dinliyoruz işte. Bir saat sonra bizimki yayınlanacak.
Aynen. Senin güldüğün aşk aynen.
Bilal Hancı WhatsApp'tan şey atmış, trailer'ı. <laughs> Paylaşalım diye.
Paylaşalım diye.
Kendi şarkısının trailer'ını da atmış.
Ha paylaştık şimdi, geliyor.
Aynen paylaşacağız kardeşim.
Bak geliyor bak.
Biz de çıkarıyoruz, sen hayırdır?
Biyografi kısmını değiştireceğim. Sanatçı yazacağım oraya.
Ay Bilal'in tepkisini inanılmaz merak ediyorum.
Bilal yayınladı. Şimdi bizimkinin yayınlanmasına 5 dakika kaldı. Ya ben çok
Ben de çok merak
Başka kanalda
merak ediyorum. Çok
ediyorum şu anda.
duruyorsa onun linkini bana bulabilir
sevinecek bence.
Bence de sevinir.
Kardeşlerim benim şarkımın aynısını yapmış.
misin Eksi?
Daha güzel klip çekmişler. Daha güzel söylemişler değil.
Oo, herkese açık.
Yayında. Şu an yayında.
Şu anda herkese
Çıldırıyor değil mi?
Coşkun. Arkadaşlar sahip çıkalım klibimize.
bildirim gönderdim. Arkadaşlar sahip çıkın, şarkımıza sahip çıkalım lütfen.
Yukarı kaydırıp bir şeyler yapak.
Hemen.
Bilal'in haberi yok. Acaba ne zaman arayacak? Destek, tam destek. Arkadaşlar video yüklendi. 2 dakika oldu. Destek, tam destek. Bizim şarkı Bilal Hancı'nın şarkısı. Tam var ya, tam emek hırsızlığı ya. Valla tam yani emek hırsızlığını yaptık yani.
Aa çok kötü.
Sakın evde denemeyin.
Gerildim.
Ha tamam işte.
Arkadaşlar şu anda şarkımız yayında. Hemen girip izleyebilirsiniz.
3 dakikada 5000 like.
Ben şu an Bilal'in tepkisini merak ediyorum. Hayret, bizi aramadı.
Bilal hala hiç valla.
Bilal bizi aramadı.
Bilal etiketlesene story'e.
Oğlum insanlar anlamadı mı?
Aa çok kötü ya. İnanılmaz gerildim.
Ya hala. Şu an kışkırtma olduğunun farkında değiller bak, hala değiller.
İnanılmaz gerildim.
Değiller, hiç kimse farkında değil. Telefonu falan mı kırdı acaba görüldü? Ne yaptı ya bu çocuk? Görüldü atmış.
Kanka paylaşsana bizim şarkıyı diye yazsana.
Şey DM. Reis paylaşsana yazacağım. Hakikaten. Aa Bilal arıyor. Bilal arıyor. Ses ol, ses ol, ses ol. Alo. Alo.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? O ne ya?
Oğlum şey işte senin şarkını paylaştık.
Nasıl benim şarkım Fatih?
Kanka senin şarkını paylaştık.
Ne yaptınız siz? Salak mısınız oğlum siz?
Sürpriz yaptık.
Ne yapıyorsunuz siz kanka? Silin onu, kaldırın, mal mısınız siz ya?
Kanka ama sevildi, insanların hoşuna gitti.
Reis senle biz
Oğlum salak mısınız? Bak ciddi bir salak mısınız oğlum siz? Ben dalga mı geçiyorsunuz ya? Ciddi şarkı yapın, ben dalga. Diğer bir toprak gibi dalga mı geçiyorum ben siz? Ne zannediyorsunuz oğlum ya?
Kanka biz bir şeyle daha geçmiyoruz ki şu an, bak 10.000 like almış.
Dalga geçmiyor lan, kaldırın silin ya.
4 dakikada 10.000 like.
Dışarı falan silin diyorum da mal mısınız siz ya?
Ama insanlar beğeniyor sesimi.
Ya oğlum salak salak konuşma ya.
Z.
Silin siz ya.
Kanka ama biz beraber yapalım bir tane de şarkı o zaman.
Oğlum tamam beraber de yaparız da bu ne deli misiniz siz ya?
Tamam kanka bu kalsın böyle.
Ya oğlum kaldır şunu siz. Bak çıldırtmayın beni ha.
Niye şarkının önünü mü kesti?
Oğlum silin şunu ya. Oğlum şarkıyı içine ettiniz ya. Sabote ettiniz şarkıyı. Salak mısınız siz ya?
Yok kanka yok. Aa.
Oğlum bak emeklerimin içine ettiniz. Mal mısınız?
Kanka emekle ne alakası var?
Of yalnız var ya harbiden felaket.
Emeklik bir şey yok ki ayrı iki tane kamera almışsın, bir tane kız almışsın, çekmişsin kanka.
Yo reis tam
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan?
emek.
Ne diyorsun? Çabuk kaldır.
Gir kaldır kanka, gir kaldır. Kanka ben dışarıdayım, araba sürüyorum da gir kaldırsana sen.
Çabuk silin oğlum silin.
Aa çok kötü.
Anne ne oldu anne? Ama şarkıdır ya bu, niye abartıyorsun ki bu kadar? Şarkı, sen de şarkıcısın.
Arkadaşlar şu anda bakıyorum kaç dakika olmuş?
Gayet şey yani karşılıklı.
7 dakika olmuş, 7 dakikada 50 bin. 12 binde like var.
Şimdi bak sesim iyi herhalde, onu kıskandı.
Ay inanılmaz.
Kaldırın çabuk çabuk kal.
Bilal Hancı'nın telif atmasını bekliyorum yazmış bak.
Kaldırmanı ister, kaldırırsan da sen salaksın.
Ben kapatmam, kaldırmam abi ben. 10 dakikada 50 bin.
Şaka dünyanın hilesini, kaderin çilesini.
Çok iyi. Sesini kaderin sillesini.
Fatih Bilal'i arıyor.
Neredesiniz siz? Neredesiniz? Neredesiniz oğlum siz?
Ben Ordu'dayım. He Fatih ile ben neredeyiz?
Ordu olmayacağım. Neredesiniz?
Dünyada.
Kanka arama bizi, müsait değiliz şu an.
Abi.
Şarkıya bakıyoruz ya.
Şarkıyı paylaşımına bakıyoruz şu an.
Oğlum bak neredesiniz diyorum lan?
Dur şöyle söyleyelim de şey de paylaşsın ya. Ali biçimi atalım da o da paylaşsın.
Şaka falan değil bu bak, anlamıyorsunuz herhalde siz.
Tamam bu emek hırsızlığı.
Bu emek hırsızlığı kanka, evet. Bildiğin senin videonun aynısını çektik aldık.
Alo Bilal kardeş merhaba ben.
Ay bir de gülüyorlar ya, inanamıyorum.
Bilal Hancı'nın gelmesini bekliyoruz şu an. Geldi abi geldi.
Geç şu tarafa geç.
Ne yaptınız zannediyorsunuz oğlum ya? Oğlum sokarım sizin ha.
Oha.
Ne yaptınız zannediyorsun oğlum siz? He? Kimle dalga geçiyorsunuz lan siz? Kimle dalga geçiyorsun oğlum sen? Kimle dalga geçiyorsun lan sen? Buraya gel. Bana bak bana. Zaten onu yemem, yemem oğlum onu ben. Çocuk musunuz oğlum siz? 10 yaşında çocuğun kafası mı var? Telefonunu getir. Kes lan sen sus! Bak
O yap.
Bana neden vurdun?
ayıp, sizin var yaptığınız büyük ayıp yani.
Bana
Oh my god,
La kes oğlum, la
neden vurdun?
inanamıyorum.
Bana neden vurdun?
kes diyorum sana. Seninle konuşmuyorum ben, sus! Seninle mi konuşuyorum ben?
İzliyorsunuz şu an arkadaşlar. Aa, telefonu aldı.
Seninle mi konuşuyorum bir git. Seninle mi konuşuyorum ben?
Arkadaşlar şu an resmen saldırıyor. Sebebini bilmediğim bir şekilde bana şu an saldırı düzenleniyor.
Seninle mi konuşuyorum ben? Fatih! Telefonunu ver, sen de aç.
Ya ne kadar arsızlar. <laughs> Devam edeyim de kollarıyla asılmış falan.
Ver biliyorum, ver.
Spor yapıyor.
Ver bana. Bak, çabuk diyorum sana. Oğlum benim var ya gerçekten benim düşmana göre ihtiyacım yok. Sizsiniz benim en büyük düşmanım ya.
Ya
Gerçekten oyun geliyor sana yani. 10 yaşında çocuğun aklı var sizde ya.
Kaç
Bu
ne olacak ya?
olmuş?
yaptığınız komik mi zannediyorsunuz?
Şarkının aynısını söyledik.
Komik mi? Komik mi bu yaptığın?
Komik değil.
Hareketlere bak Fatih'in.
Komik mi?
Gayet güzel bir reklam.
Ne gayet güzel oğlum.
Bak bunu.
Bak adamlara ayıp, bak adamların evinde yapıyorum bunu. Çabuk diyorum bak, lütfen diyorum.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Bak tamam, telefonunu ver bana. Bak telefonunu ver bana.
Al, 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 tamam bir de.
Telefonunu ver bana. Telefonunu ver bana.
Of abi
Al.
Telefonunu ver.
Bilal çok sinirli.
Ya siz de var ya gerçekten lanet olsun ya.
Bas girme tuşuna sil.
Allah kahretsin sizi ya. Allah sizi kahretsin ya.
Yok. Yok. Sana bir şey sorabilir miyim?
Abi sen de sus ya.
Oğlum yan taraf
Sana bir şey sorabilir miyim?
Kes ya.
Çocuk haklıysa yapıyor ama sakin ol, konuşma falan.
Ayıp ya. Ayıp ya. Siz bunun şaka olduğunu zannediyorsunuz ya.
Normal.
Ben ona emek veriyorum ya.
Ama silsene kanka ya.
Sen şarkıcısın. Sen şarkına böyle bir şey yaptırır mısın?
Vallahi moruk ayıp ettiniz ama.
Sen yaptırtır mısın şarkına böyle bir şey?
Harbi ayıp ettiniz ama moruk.
Kanka ama adamlar konsept yapmış.
Ne konsepti yapmışlar? Emek verdiğin işe böyle bir taşak geçirtir misin sen?
Ben bir şey diyorlar. Tamam, işin şaka kısmına geçelim.
Ya sizden var ya harbiden hiçbir bok olmaz.
Yok.
Ben bunu gerçekten anladım yani.
Dur. Tamam işin...
Gerçekten anladım, sizden hiçbir bok olmaz. Silmiyorsunuz da ben tarihte bir yıl kendi kanalıma telif atacağım birazdan. Seyredin.
Nahat At da göreyim bak.
Seyret, o kanalı içine etmiyor muyum ben şimdi?
Tamam
Seyret birazdan, seyret.
At da göreyim bak.
o senin kanalın, yapma.
Seyret.
O senin kanalın, yapma.
Şu Atakan ya.
Ya bak oğlum bak, seni öldürürüm.
At göreyim.
Bak kimse bulamaz, seni parça parça ederim. Allah kahretsin var ya, seni öldürürüm bak burada.
Ben...
Hakkım var ki seni var ya burada yumruk manyağı ederim ha. Seni var ya burada öldürürüm ha.
Atakan tipe bak ya.
Ne
Tek
Gebertirim lan sizi ben.
yapar?
sebebini açıklıyorum.
Şerefsizlere.
Benim sesim onun sesinden güzel diye bu yüzden bana bu yüzden bu saldırı var.
Oğlum bak.
Hayır, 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 hayır. Benim sesim onun sesinden güzel diye böyle bir
Bak. Bak size bir şey diyorum.
Fatih.
Bak seyredin biraz.
saldırı yaptı.
O videoyu silmeyin. Bak birazdan o kanalın algoritmasının içine etmiyor muyum ben?
Ben kaldırıyorum.
Telif atmıyor muyum kendi kanalıma?
Kaldırıyorum ben.
Benim sesim onun sesinden güzel diye saldırı yaptı.
Görürsün. Tamam kaldırma. Silme. Silme, birazdan görürsünüz. Yemin ediyorum var ya, lanet olsun size. Sus lan! Bana böyle yapıp durma.
Nedir bunun işi yani? Bir story atsana şarkı güzel.
Bilal önce trailer'ı atsana.
Kanaldaki kafalardakine şey yap hemen hemen çabuk.
Çabuk çabuk. Hemen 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 çabuk çabuk hemen. Hemen hemen.
Ay bir de şifreyi değiştirdiler ya.
Birazdan görürsün. 10 yaşında çocuğun beyni içinde olan beyinsiz.
Benim 10 yaşında mı? İftira. 3 yaşındaki çocuğun beyni var bende. Haddini bil.
Kaderin sillesini yaşayıp ne edeyim sevdanın böylesini. Ama benim bakmam lazım şarkıya. Telif atacak.
Ya nereye atıyor öyle bir şey?
Burak'ı aradı.
Oğlum kanalın sahibi biziz ya.
Tamam da başkasından attıracak telifi.
Kim attırabilir ya?
Kendi kanalından atacak.
Hangi çılgın o? Arkadaşlar bu arada Türkiye'de ve dünyada YouTube kanalına telif yenince kanalın algoritması bozuluyor. Kanal bozuluyor gibi bir şey yani.
Kes lan sen sus! Seni var ya yumruk manyağı ha. Seni var ya burada öldürürüm ha. Oğlum. Öldürürüm lan sizi.